Değerli takipçilerim, Yüce Rabbimin Ya Selam adıyla geliyorum. Hayırlı, nurlu cumalar olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok çok iyiyim. Bu arada, bu arada e, ben olmayınca da bir sürü vloglar çekilmiş. E, bunlardan bir tanesinde yine uzuvlar ele alınmış. Yani pardon, değerli takipçilerim, uzuvlar derken kendi uzuvlarımı artık kendimin uzuvları olmadığını, bu insanların bahsettiği uzuvların benimle ilgili olmadığını çok çok iyi biliyorum. Çünkü söyledikleri hiçbir şey uymuyor. Ne estetikli portakallar, ne çırpının bacakları, ne efendim kemiklerin torbası. Hiçbir şey bana uymuyor. Ne estetikli bir yüz, ne botokslu bir kaş bana uymuyor. Şimdi benim ortalığa söyleyecek bir tavsiyem olacak bugün. Dünyanın üzerinde özürü olan hem kafaca, akılca hem vücutça dünya kadar insan var. Ve biz bu insanlara çok dikkatli olmalıyız. Şimdi dünyada bir sürü çocuk felci geçirmiş, bir ayağı kısa bir ayağı uzun, bir sürü bacağı olmayan, kolu olmayan, uzuvlarında problem olan, kamburu olan, e, otistik, spastik, e, Down sendromlu, ne bileyim ben birçok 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 engelli olan insanlarımız var. Şimdi benim gibi, aslan gibi bir kişiye, bir ee, güzel olarak bilinen bir kişiye bunları söyleyenler sizce, sizce özürlülere, engellilere, hastalara, problemlilere neler neler söylemezler değil mi? Milletin çeşit çeşit, çeşit çeşit sakıncalı durumları var. Dediğim gibi spastik, otistik, Down sendromlu, e, efendim çocuk felçli veyahut da ne bileyim ben e, eli kolu, e, parmağı ne bileyim olmayan e, insanlar var. Görmeyen insanlar var, duymayan insanlar var.
Ee, biz, biz bunlara lakap mı takmalıyız mesela? Değil mi? Ne kadar dikkat ediyoruz, ne kadar dikkatli olmaya çalışıyoruz. Affedersiniz, bunlar kırılmasınlar, bunlar gücenmesinler, bunlara karşı bir kabahatimiz olmasın diye. Ama bunlar düzgün insanlara lakap takarak o insanlara, birçok problem yaşayan, problemi olan insanlara hakaret ediyorlar. Çünkü her şeyden önce Rabbimin verdiği uzuvlarla, bakın Rabbimin verdiği uzuvlarla alay ediyorlar. Rabbimin bir dış görüntüsü verdiği dış görüntüsüyle, değil mi? Üstelik yalan yanlış, yalan yanlış. Benim yatağıma girmediler, benimle yatmadılar, benimle sevişmediler. Bu kadın denilen kadınlık adı altında, değil mi? Bu seviciler ne gördüler de, nereden neyi gördüler de benim portremi çizdiler. Şimdi biliyorsunuz kadınlarda da var böyle kadınlara aşık olan, kadınları seven, özellikle erkek tipli kadınlar, çirkin kadınlarda bu daha çok oluyor. Ee, daha böyle erkekimsi oluyor bunlar. İri yarı böyle koca eller, koca uzuvlar, koca vücutlar, koca böyle e, kallavi böyle vücutlarla insanlar daha çok böyle oluyorlar. Daha erkekimsi insanlar. Bilmiyorum ki benim portremi çıkaranlar, çıkarmaya çalışanlar yalan yanlış. Acaba bu kategoriye giren kadınlar mı? Bunlar da böyle bir kadınlara karşı bir şey mi var? Ben şimdi bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten, gerçekten. Ee, demek ki bunlar bir e, problemi olan, vücutlarında veya akıllarında problemli olan insanlara kim bilir nasıl hitap ediyorlar veya içlerinden ne geçiyor söylemiyorlar. Mesela dövmeler var mesela, değil mi? Ne kadar sakil gözüküyorlar. Vücutlarına yüz kilo bir şey sürecekler suratlarına. O sakallar epilasyon yapılsa bile belli oluyor. Veyahut göğüsleri, elleri, kolları anatomik olarak, fiziksel olarak belli oluyor, değil mi? E bunlar demek ki her gördükleriyle böyle alay edecekler. Her hastayla, her spastikle, her otistikle, değil mi? Ne kadar günah bir şey. Şimdi bana olmadığı halde bu lakapları takanların Yüce Rabbim bir daha portakal diye anarlarsa göğüslerini alsın.
Bacaklarımı anarlarsa bacaklarını Rabbim alsın. Benim bir yerimle, neremle uğraşıyorlarsa popomdur, çok affedersiniz başka bir uzuvumdur, onu da öyle söylemişler. Buna ara sıra bağlıyorum diye veyahut da e, geri yürüyüp gitmiyorum diye, ki bu benim saygımdan olduğu için bir şey. Hiç bilmedikleri, hiç görmedikleri, hiç bilmedikleri, hiç görmedikleri bu ruhu bozuk insanlar sırf kıskançlıklarından, sırf e, komplekslerinden, benim karşımda çatır çatır çatlamalarından ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ödleri kopuyor, canlı açacağım diye korkmayın. Ben canlı açtığım zaman ne buraya kadar açık açarım, yani ne gerdan kırarım, ne amuda bir yerlerimi kaldırırım. Yani ben canlıyı da açarsam hanım gibi bir canlı yaparım. Öyle kalkıp da o toplumu şu kesimini cezbediğimde gelsinler, ne fark eder, nasıl olsa belli değil. Ayaklarına hiç gitmem ben. Değil mi? Bu kadar şey yaptıkları halde ve bu kadar çirkinlikler sergilendiği halde hepsinin vücudunun yivi seti silinmiş diyorum. Yivi seti silinmek demek, neyse merak eden olursa bunu da açıklarım. Hepsi ee, ne haldeler, ne yüzleri, ne kendileri bakılacak durumda değiller. Aslında, aslında benim ve birkaç kişi gibi olabilmek için aslında can atıyorlar. Saçımızla, başımızla, yüzümüzle, gözümüzle, elimizle, ayağımızla çıldırıyorlar. Yahu benden bir tane daha yok dünyada. Şimdi bundan sonra söyleyenlerin Rabbim çoluğuna, çocuğuna, sülalesine, talukatına, torununa, torbasına bir şey verirse bundan sonra dönüp bakalım onlara ne diyecekler, değil mi? Çünkü e, her türlü vücut ve beyin kafa rahatsızlıkları görüntüleri bozuyor.
Değil mi? O zaman dönsünler, kendi insanlarıyla alay etsinler. Şimdi olmayabilir hayatlarında. Olduğu bir zamandan bahsediyorum. Çünkü, çünkü, çünkü bunlar Rabbimin verdiği her şeyle alay eder, isimleriyle alay ettiler ya bunlar. Birkaç tane vlog çektim de arsızlar korkuyorlar ondan sonra Rabbimden. İnşallah korkuyorlardır. Korksalar böyle olurlar mı ya? Düzgüne çarpık, çarpığa düzgün diyor bunlar. Allah Allah. Bu kadar kompleks olmayın ya. Ben bir olayı anlatırken olayı anlatıyorum. Kimsenin yüzünü, gözünü, elini, ayağını bugüne kadar şöyle büyüklü e, bilmem neli veya böyle büyüklü bilmem neli, yok efendim bilmem neli hiç demedim. Ancak böyle şeyler yaptıkları zaman birkaç kere söylemişimdir. Bunlar söylediler diye. Bu dünyada hiç kimsenin bir saniye sonrası belli olmadığı gibi ağzınızdan çıkan her şeyle sınanacağınızı bilin. Benim değil, bu Rabbimin kelamı. Zaten, zaten o kadar farkında değiller ki değerli takipçilerim kendilerinin. Bir sürü belayla uğraşıyor bunlar bakın. Bir sürü, hepsi, hepsi bir sürü belayla uğraşıyor bunlar. Bela dediğim Rabbimden gelen bela, kuldan değil. Bir sürü problem, bir sürü belayla, fakat sırf karınlarını doyuracak parayı buradan buldukları için yiye yiye doymadılar. Buldukları için her şey yiyecek etrafında dönüyormuş gibi. Sanki başka hiçbir şey mühim değilmiş gibi hissediyorlar kendilerini. Para olsa ne olur? İtibar yoksa, ahlak yoksa, edep yoksa, insanlık yoksa, ee, ne bileyim ben, başkalarına bir yarar yoksa, para olsa ne olur? Ki hepsi üç kuruşluk. Üç kuruşları var yani. Dört kuruş değil. Böyle insanın bir evinin olması, bir bilmem nesinin olması, para değil onlar, geçin bu devirde. Onlar eski e, sümüklüler zamanındaydı. Şimdi mayasıllı bir güruh hiç durmadan, hiç durmadan bir kısım insanları çok kıskandıkları için, buna ben de dahil, devamlı lakap takma, devamlı küçük görme gibi.
E, böyle kendi kompleksini, aşağılık duygusunu, kıskançlığını, kendinde olmayanları, kendinde olmayanları kıskandıkları için. Bunlar şimdi ellerinden gelseler saçlarını takarlar, saçlarını aynı boyarlar. Bunlar şimdi şey olsalar giderler, e, revizyona girerler, her yerlerini yaptırırlar bakın. İnanın. Ve yaptırıyorlar da küçük küçük, merak etmeyin siz. Onlar, onlar böyle e, öyle bir e, şeye, topluluğa hitap ediyorlar ki her şeyi yediriyorlar bakın. Sabahtan akşama kadar her şeyi yediriyorlar insanlara. Ama, ama inanıyorum birçok kişi tenkit ediyor ve onlar siliyorlar. Bundan sonra benim hangi uzuvuma söylüyorlarsa çolukları, çocukları, torunlarının uzuvları ve kendilerinin uzuvları onlarla sınansın. Beteriyle. En büyük hastalıklarla sınansın. Bıraktım artık. İstedikleri gibi alırlar ağızlarına. İstedikleri kadar alsınlar bundan sonra. Göğüslerimden bahsederlerse göğüsleri yok olsun. Alsın Rabbim. Bacaklarımla konuşurlarsa bacaklarını alsın Rabbim. Gerimle, ilerimle, yüzümle, gözümle neyimi konuşurlarsa Rabbim alsın onlardan. Yedi nesillerini aynı cezayı versin. Çünkü, çünkü yaptıkları şey yalan, yanlış, algı ve e, dünyanın en çirkini çıkıyor, kendine metiyeler düzüyor. Karşıda da görülen biri var. Ona da senin oran benim buram diyecek kadar ruh hastalıkları çıkmışlar buraya, YouTuber olmuşlar. Yani bunların etrafında demek ki hiç otistik, hiç e, spastik, hiç Down sendromlu, hiç e, cinsiyet değiştirmiş, hiç efendim e, herhangi bir hastalık, ne bileyim bir çocuk felci geçirmiş, hiç herhalde topal, kambur, e, kör, sağır, demek ki hiç kimse yok ki bunlar milletin uzuvlarıyla uğraşıyorlar. Başlarına gelirse bir şey belki uğraşmazlar diye ümit ediyorum. Sizler ne dersiniz değerli takipçilerim? Bir insan ağzından çıkana çok dikkat etmeli. Bir ağız her şeyi konuşmaz ya. Bir ağızdan her şey çıkmaz ya. Bir ağız bu kadar pislik çukuru olabilir mi? Devamlı belden aşağı konuşuyor. Ondan sonra da geçiyorlar oraya. E biz aslında konuşmayacağız da. Biz aslında konuşmayacağız ama herkesi konuşuyorlar. YouTube camiasındaki bütün YouTuber'ları konuşuyorlar bunlar. Bugün iyilerse yarın kötüler. Yarın kötülerse bugün iyiler.
Değerli takipçilerim, benim bir e, her zaman savunduğum bir şey var. Bir ebeveyn çoluk çocuk sahibi olmadan muhakkak kontrolden geçmeli. Hem akıl sağlığı olarak, hem beden sağlığı olarak, hem genler olarak, hem her türlü kromozomlar olarak. E şimdi bunların haberi yok tabii bunlardan. Neyse şimdi birkaç gün içinde bunları anlamaya başlarlar. Bunların hepsinin kontrolden geçip ondan sonra bu çocuk sahibi olabilir, bu olmaz denmeli ki böyle e, ruhsal problemleri olan insanlar çoğalmasınlar ya. Bu nedir böyle? Akıl sağlığı yerinde olan biri, hiç tanımadığı bir insana, hiç çıplak görmediği bir insana, hiç ben mesela bütün e, şeyleriyle açık programlar yapıyorlar değil mi? Ortada mesela bir yorum e, düşünebilirsiniz bir şey. Değil mi? Bunun şurası böyle diye. Çünkü görüyorsunuz. Benim gördükleri bir şey yok ortada. Yani bunu bağlarım, bunu burama bağlarım. Ben istediğim zaman istediğimi bağlarım. Ben entel dantel bir tipim yahu. Her şeyi yaparım ben. Onlara mı soracağım? Yani ben bir şey yapacağım zaman beni taklit etmeye çalışan acuzeler, acuze bile değiller. Keşke acuze olabilseler. Beni taklit etmeye çalışıyorlar. Hani şimdi onlar olsa hoş moş der de, ben köpekleri de çok sevdiğim için o mertebeye de kimseyi koyamıyorum. Buradan, buradan kim milletin dış görünüşüyle, kim milletin uzuvlarıyla, kim milleti e, böyle Rabbimin verdiği şeyleriyle ilgili e, konuşuyorsa Rabbim bin beterini ona versin. Şimdi bunlar ne zannediyorlar biliyor musunuz? Hiç benim başıma gelmez zannediyorlar. Düşmez kalkmaz bir tek Rabbim vardır değerli takipçilerim. Şimdi ben söylüyorum. Bundan sonra benim uzuvlarımı andığınız zaman Rabbim o uzuvlarınızı elinizden alsın. Sizin de yedi sülalenizin de. Devam edin daha konuşmaya. Benim ağzımdan çıktı. Olurdur olmazdır onu ben bilemem. Onu Yüce Rabbim bilir. Ama sizlere bir tavsiyem var. Takipçilerime söylemiyorum. Sizin gibi kendini bilmez aymazlara bir tavsiyem var. Sakat, kör, topal, çocuk felci geçirmiş, otistik, spastik, Down sendromlu ee, veyahut da epilepsi veyahut da aklınıza ne geliyorsa insanların problemleri olan Uzuvlarıyla, akıllarıyla, sağlıklarıyla problemli olan insanlar. Lütfen alay etmeyin. Lütfen onlara lakap takmayın. Siz bana tak, lakap taktıktan sonra onlara haydi haydi takarsınız çünkü onların görüntüleri bozuluyor. Bedensel bir bozukluk da varsa beden görüntüleri bozuluyor. Kafadan bir rahatsızlıkları, bir beyinsel rahatsızlıkları da varsa e, bedenler bozuluyor. Ondan dolayı sizler çok dikkat ediniz. Çünkü sizler Rabbimin verdiği uzuvları konuşuyorsunuz. Rabbim uzuvları bize siz konuşasınız, kritize edesiniz diye vermedi ki. Elimizle iş yapalım, ayaklarımızla yürüyelim, gözlerimizle görelim, değil mi? Portakallarımızla bebelerimize süt verelim diye Rabbim bunlar için verdi aymazlar. Yivleri setleri bozulmuşlar. Yivleri setleri de merak eden olursa onu da muhakkak açıklarım dedim ya daha önce diye. Evet, değerli takipçilerim, o kadar ağızlarının o kadar ee, ayarı yok ki her şeyi konuşup her şey ağızlarında bakın. Konuşmadıkları, çıkarmadıkları tek kelime yok. Yani e, insanların kılına tüyüne kadar konuşuyor bu terbiyesizler ya. Sonunda geçip vlog çekip sonunda aman bunlarla mı uğraşacağız deyip nasıl olsa saatlerini doldurdular. Paralarını yazdırdılar oraya. Ama dikkat edin, alay etmeyin. Bu saydıklarımdan bir tanesi bile başınıza gelirse, değil mi? Şurada iki üç tane aymaz var. Kendilerinde olanları görmüyorlar. Geçiyorlar millete lakap takıyorlar yahu. Allah Allah. Defolun hadi. Kaç defadır def ediyoruz sizi. Utanmazlar. Efendim bir Çinli demişim de neler söylüyorlar. Utanmazlar. Bunların hepsi de üç dört koca değiştiren kadınlar. Terbiyesizler sizi. Size mahsus sanki bazı şeyler. Bir de dalga geçiyorlar. Kendiniz de dalga geçin ya. Kendiniz de dalga geçin terbiyesiz insanlar. Devamlı, devamlı böyle bir uğraşma peşindeler. Beni bulamazlarsa başkasını parçalamaya çalışıyorlar. Başkasını bulamazlarsa ötekine geçiyorlar. Siz kimsiniz ya? Kimsiniz?
Şöyle bir, bir düşünün bakayım. Yarın spastik, otistik olmayacağınız nereden? Ayağınız kopmayacağı, kolunuzun kopmayacağı nereden belli? Bir hastalık gelip o portakallarınızın orada kalacağı ne belli? Utanmazlar. Bir sürü insanlara bunları söyleyerek bir sürü insanlarla, hasta, rahatsız, e, problemli insanlarla alay ediyorsunuz. Siz benimle değil, onlarla alay ediyorsunuz. Ben zaten düzgünüm ya. Allah Allah. Görürsünüz. Yanlarınızda böyle problemleri gördüğünüz zaman, biri alay ettiği zaman hiç ağrınıza gitmesin o zaman. Olur mu? Ya siz düzgünlerle dalga geçmeye çalışırken bazı insanlar var böyle şeylerle dalga geçip alay ediyor. Öyle aymazlar da var dünyada. Benim en kızdığım şeydir mesela özürlü birine dalga geçmek. Bayağı karşılarına geçip dalga geçenler var. Hatta böyle hücum edenler var. Öyle tipler de var. Ondan dolayı kendinize gelin. Düşmez kalkmaz bir Allah. Değerli takipçilerim, bugün size bunu söylemek istedim. Ee, bu kendini bilmezler her şeyle alay ediyoruz diye zanneden ama kendileriyle aslında alay eden, aslında kendileriyle e, ne kadar barışık olmadıklarını ortaya koyan, ne kadar rahatsızlıklarının e, olduklarını ortaya koyan kişiler bunlar. Bu mayasıllılar, hiç susmayan mayasıllılar bunlar. Bunların ağzına mayasıl vurmuş. <laughs> Neyse değerli takipçilerim, bugün bunu da çekeyim dedim. Bu arada, bu arada e, takipçilerle ilgili bir vlog çekeceğim. E, muhakkak çok önemli. Ondan sonra da başka vloglarla karşı karşıya geleceğiz. Sizleri çok seviyorum. Tekrar hayırlı cumalar diliyorum. Kendinize iyi bakınız.